Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün buğdaylarımıza gübre saçmaya başladık. Ee, biz bir, dün bir deneme yaptık. Denemede makinenin ayarlarını yaptık gübre serpmenin. Ondan sonra şimdi geldik. Başladık. Ben gördüğünüz gibi burada <clears throat> çuval açıyorum. Babam saçıyor. otuz üçlük Gübretaş'ın üre amonyum sülfat karışımını atıyoruz. Güzel bir gübre. Geçen sene kullandık. İçindeki üre ve amonyak gerçekten bitkinin gelişimine faydası oluyor. Ee, çünkü bizim topraklarımız genellikle kireçli. Yani nasıl söyleyeyim size, tuzlu. Böyle minerallere ihtiyacı var. Ne yazık ki. Bundan önce yirmi altılık atıyorduk. yirmi altılık kurak senelerde ne yazık ki çok da iş yapmıyor. Yine bu ona göre bir tık daha iyi. otuz üçlük eğer yağmura denk getirirseniz ekini çok güzel bir şekilde canlandırıyor. Gelişimindeki amonyum sülfat da bayağı bir işe yarıyor. O zaten yaprak gelişimine çok önemli. Eğer bunun üstüne bir yağmur denk getirtirsek inşallah, yani tarihler öyle söylüyor. Bayağı bizim işimiz olur Allah'ın izniyle. Telefon gitti. Hayırlı işler. <laughs> İçerideki cepteydi de. İyi, ekranda falan bir şey yok. Ya çiftçi adamın telefonu böyle. iPhone alsak ne yapacağız? Ya kıracağız ya parçalayacağız. <laughs> Gübreler bu sene bir tık sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle ne hikmet ne ilahi böyle topak topak bırakıyor, o yüzden çiğniyor. Hani merak edenler varsa niye böyle bir şey yapıyor bu manyak mı diye. Gübreler nedense bu sene böyle bir topak topak. Biz de nedenini bilmiyoruz. Tahminimce fabrikadan eğer çıktığı gibi geldiyse bizim buradaki soğuk havayla birleşince böyle taşlaşmış. Büyük ihtimal. Biraz granülleri büyük geçen seneye göre. Yani atıyorum geçen sene iki milimse bugün bu sene biraz daha iyi. Hele hele belki iki katı daha büyük. dört milime yakındır. Çünkü şöyle söyleyeyim, beş yüz kiloluk bir tane gübre serpme makinesi kullanıyoruz. Normalde on çuvaldan aşağı almaması lazım. dokuzda kalıyor ne yazık ki. Artık üstüne de bir tane biz sallıyoruz. Mecburiyetten. Ee, bakalım bir şeyler yapıyoruz ama yani bu sene gübreler de bir değişik. Ne yazık ki.
Üç tane daha açalım. Yer kalmadı. <laughs> Ya öyle bir kötü sarmışlar ki arabayı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz belki şu arkadaki gübreleri niye açmıyor? Hep önden açıyorsun. Arkadakiler yirmi yirmi taban gübresi arkadaşlar. Daha buğday arpa ekiminden kaldıydı. Biraz fazla geldi herhalde. Ya da biz birkaç yere atmadık. Tam emin değilim. Onlar da arkada öyle duruyor. Şimdi arkadaşlar ben şunları bir halledeyim. Açarken geri açayım. Evet arkadaşlar, şimdi çuvallarımızı açalım. Ya vallahi billahi. Bunlar hiç güzel dikmiyorlar ya. Açarken büyük zorluk çıkartıyor bize. Kimisi böyle kolay da açılıyor şimdi. Hakkını yememek lazım da. Daha demin bir tane çuvalı açtım. Üstüne depindim abi böyle. Daha demin yaptığım gibi. Sonra bir kaldırdım, hepsi yere döküldü. Meğer şuradan şöyle dikilmemiş. Hepsi döküldü. Şimdi arkadaşlar biz sadece ne yazık ki otuz üçlük uygulaması yapabiliyoruz. Çünkü hani masrafları biliyorsunuz. Gönül ister Şubat'ta yağmurlarda bir on on iki kilo civarı bir üre atıp ekini canlandırmak isterim ama yağış yok. Bütün civar mevkilere bu sene kar yağdı. Mesela yani hatırlayanlar vardır. Hatırlarsınız daha doğrusu. Şundan yanılmıyorsam bir iki hafta önce İstanbul, Ankara, hani Türkiye'nin çoğu yeri çok güzel bir kar yağışı aldı. Ne yazık ki biz bu yağışı alamadık Eskişehir olarak. Kimse alamadı. Yani biraz üzücü bir durum arkadaşlar. Biz bu yağışları almadık. Yine diğer şehirler Allah'tan aldı. Artık biz artık yani nasıl bir günah <laughs> yediysek mi diyelim, ne diyelim bilemiyorum ama bizim için sene şu an çok kurak gidiyor. Hani hava şu an güneşli, hava ne kötü. Şu an on iki on üç derece vardır yani en düşük. Çok rahat vardır. Böyle o zamanda sıcak olması. Hani bir atasözü var, bilirsiniz belki. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Ne yazık ki hani keşke öyle olsaydı. Yağmur kar yağsaydı. Haftaya da, daha doğrusu pazartesi gününden itibaren sıcaklıklar düşüyor. Zaten eğer sıcak geliyorsa bilin ki ardından soğuk geliyordur. Çok yüksek bir sıcaklık varsa ardından çok soğuk gelecektir. Minik bir fizik bilgisi, termodinami. Yani sıcak nasıl sıcak hava soğuk havaya naklediyorsa bu da öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sıcak havadan sonra soğuk havaların gelmesi çok normal bir şey. Ama çok sıcak havalardan sonra Yani çok soğuksa çok sıcak gelir. Çok sıcaksa çok soğuk gelir. Bu işin ilmi bu. <laughs> Uyarı geldi Tarım Bakanlığı'ndan. Zirai don olabilir diye. Gerçi şu an hani böyle çok eksinin altına düşmediği sürece bir zarar vermez buğdaya. Çünkü buğday zaten şu an çalışıyor. Bir şey yok. Bakın bu açılmış bile, hani hiç kesmeye bile gerek kalmadı. Çuvallar biraz sıkıntı. Ee, ne diyordum? Ha arkadaşlar, yani zirai don gelecek diye bir uyarı geldi. Şimdi zirai don şöyle. Eksinin altına düşmediği sürece yapraktaki buğdayı sıkıntı yapmaz. Ama atıyorum Nisan Mayıs civarı böyle tam çiçekteyken buğday o an don vurduğu zaman yakıp atıyor. Yani kısaca şey gibi düşünebilirsiniz. Meyve ağacınız var. Bu sıcaklardan kaynaklı meyve ağacınız erken çiçek açtı. Siz seviniyorsunuz. Oo, bu sene erkenden meyve alacağız diye. Ondan sonra dediğim olay yaşanıyor. Sıcaklardan sonra ağır bir soğuk geliyor. Sizin bütün çiçeklerinizi yakıyor. Ağaçlarınızı kurutuyor. O sene hiçbir şey alamıyorsunuz. Bir dahaki senelerde verimi oldukça düşürüyor. Çünkü ağaç çok hasar alıyor. Bu da böyle bir şey. Geçen sene bir mevkimizde yaşandı bu ne yazık ki. Allah'tan biz yaşamadık. Ya nasip arkadaşlar, Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdi ben bunları buraya koyuyorum. Çuval açtıkça bunları buraya depeceğiz. Arka, evet arkadaşlar. Saçmaya devam ediyoruz. Azıcık şöyle yanaş be. Gel. Gel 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 gel. Gel az daha. Az daha. Hadi gör. Tamam. Oo bakın arkadaşlar. Bakın alıyor. Amma kalmış ya.
Bunu doldur oradan ama.
Tamam. Arkadaşlar bunun nedenini bilen varsa <laughs> yorumlarda paylaşın. Hani biz bir tahminde bulunduk ama tahmin tahmindir. Bilemeyiz gerçek neden. Hani bilen varsa baksanıza. Şöyle fulleyeyim bunu.
Ne kadar çiğnersek çiğneyelim. Kalıyor ya. Baksanıza. Hiçbir şey yok. Baksanıza. Ne kadar çiğnersem çiğneyim. Kalıyor. Bunların üstünde ne kadar depindik. Şöyle yaydıralım da arkadaşlar. Üstüne de bir tane şey atacağız. Çuval atacağız. Açıklardan. Aman kapalılardan. Bak. Nemden herhalde ya. Bir tane şuradan çuval çekeyim. Çiğneyim. Vallahi kaç kilo adam. Hani benim çiğnememde bile böyle kalıyorsa artık yapacak bir şey yok. Cüsseli bir adamız ama. İyi bakalım. Şu şekil. Doldurma işlemi böyle arkadaşlar. Şimdi şu çuvalları toplayayım. Ondan sonra tamamız. Evet arkadaşlar. Şimdi arabamızı sardık. Gübre makinemizi. Gübre makinemizi sardık. Şimdi yola koyulalım. Diğer mevkiye gidiyorum yukarı.
Orada şey yapacağız arkadaşlar. Çuval açacağız. Babam farklı bir yere gidecek. Ee, aşağılarda birkaç parça yer var. Babam da oralara atıp gelecek. Ya buraları mahvetmişler arkadaşlar hiç yani. Şuradan nasıl atlayıp gireceğim? Yukarıdan mı girsem? Ya direkt şöyle girem. Yapacak bir şey yok. Şöyle dolanam, yine aynı şekilde şuraya geri gelem. Biz normalde buraya biz ekip kaldırıyorduk arkadaşlar. Ana burada satıldı. Cart curt yine bildiğiniz hikayeler, artık anlatıp anlatıp durmayayım. Yine birileri aldı. Sözde hobi bahçesi yapacaktı. Su çıkmayınca hayalleri yalan oldu. Ha şimdi buralar heba. Suyu kuyusunu açtıracağım diye oraya bir şeyler yapmış. Yani içerisi sıcak arkadaşlar. Ya diyorum ya arkadaşlar, biz anca yok etmek için varız. Şimdi burayı aldı adam. Sözde şey yapacak. Hobi bahçesi yapacaktı. Su çıkmayınca onu da yapamadı. Ha şimdi buralar böyle kaldı. Anca zarar. Vatana millete hiçbir faydası yok. Bakalım inşallah çuvallar devrilmemiştir. Böyle ümit ediyorum. Bir anda üstümüze bir şey dökülürse şaşmayın arkadaşlar. Her şey olabilir. Çok iyi. Tamam, hiçbir şey dökülmemiş. Arkadaşlar şimdi şu tarlayı gübre saçarken bir de orada bir görüntü alalım. Ee, şimdilik ben kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gübre atımına devam ediyoruz. Şimdi size kendi tarlamızda hem gübre atarken hem de başka bir tarlayı göstermek istiyorum. Burası yan komşunun tarlası. Ee, burası yulaftı. Pullukla mı tırmıkla mı bozup yani hiç derin işlem yapmadan tekrardan ekti. Burası da bizim tarlamız arkadaşlar. Buranın adası dinlenmiş bir tarla. İkimiz de otuz üçlük attık. Gübre aynı. Gördüğünüz gibi illa nadas yapılan yerin farkı oluyor. Şimdi de gördüğünüz gibi gübre saçımına devam ediyoruz.
yirmi dönüm bir parça. Şöyle göstermek istedim. Arkadaşlar toprak çok kuru. Hani böyle göstereyim. Ekinler eğer bu şekilde bu kurulukla giderse hani halimiz harap gibi gözüküyor arkadaşlar. Hava şu an aşırı sıcak. Yani yaz günü gibi. Gerçekten tarlaya yabancı cisim girmiş. Hava aşırı bir sıcak arkadaşlar. Artık yani Allah'a dua ediyoruz. Baksanıza tarla hep toprak yarılıyor arkadaşlar. Kameranın kafa kamerasına şey mi gözüküyor? <laughs> Çıkarmadım da arkadaşlar elimde şu an. Yani eğer bu şekilde devam ederse ortalık çok kötü. Şöyle yapalım. Mart ayındayız. Mart'ın on beşi olması lazım ya da on dördü, on beşindeyiz. Havaya bakın. Şu an on dört on beş derece. Bu havaların Mayıs'ta yakalanması lazım. Şu an Mart'ta altı yedi derece arası gezmesi lazım havanın. Arada on derecelik bir fark var. on derece ne demek? Ekinlerin mahvolması demek. İnsanların mahvolması demek. Bilmiyorum arkadaşlar, hayırlısı olsun. Tarlamız da bitti. Arkadaşlar videoyu yavaştan kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz günlük vlog gibi oldu. Biraz böyle içimi dökmek gibi oldu. Kusura bakmayın. Umarım yanlış anlamamışsınızdır. Ee, ben de kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, umarım sesimizi, sesimi de duyurabilmişimdir. İnşallah gerekli yerlere ulaşabilir. Hani benimle beraber hani bir dünya gencin bu düşüncede olduğunu düşünüyorum. Sadece benim bir düşüncem değil bu. Hani gördüğünüz gibi bu yeşillik, bu güzelliği yok etmek bence çok saçma ve acımasız ve günah. Ee, hani ülkenin her yerinde, Trakya'da geçen sene takip ediyorsanız bilmiyorum. Adamlar hep iki yüz üç yüz kilodan aşağı düşmeyen insanlar bu sene yüz on kilolarda ayçiçeği aldı. Biz zamanında senelerin iyi gittiği senelerde bu tarlalardan Kıraç'ta sekiz yüz kilo aldığımız bile oldu. sekiz yüz altı yüz kilo. Yani her geçen gün kötüye gidiyor. Artık ortalama üç yüz ellilere düştü. Belki üç yüz, seneye belki iki yüz daha da düşecek. Belli de değil. Hastalıklara da daha değişiklik gösterebiliyor. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar, hani herkese bu, çiftçi olsun olmasın, yeter ki insan olsun. Ne olursun yeşilliği koruyun. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni destekleyip yardımcı olmak isteyenlere de şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.